Ne? Kanka girdiğim anda bunlar ne amına koyayım ya.
Oğlum yakışıklı olmuş lan.
Deli misiniz ya he?
Yakışıklı olmuştu Emir'e.
Emir zaten yakışıklı.
Sorabilir miyim?
Evet.
Ekstra oldu.
Sen Poppy Playtime oynayacak mısın? Çok soruyorlar.
Sürpriz olsun size, belki oynarım. Böyle deyince bir anda hiç söylesim gelmedi biliyor musun İsmet RG?
Hadi merak edin yayın.
Ha merak edin. Yayın sonuna kadar belki biri bekleyecek amına koyayım. Ne oluyor oğlum bugün Instagram'a ya? Heh. Allah inanılmaz. <laughs> Abici bekle.
O zaman bugün
Yok.
Ama Eray.
Yok abi ne PUBG'si ya.
Bir C4'ler AK'ler alınmasın ya.
Sesimi duy, kafanı kaldır önüne bak, kovala kovala gözüme çarp. Yeni karaoke yapalım harbiden. Bone burada mı? Bone.
Buradayım.
Bone? Ne diyorsun? Bunu bir ara düzenleyelim bak.
Olur olur yapalım kanka.
O harbi yapalım onu ya. Arkadaşlar size kötü bir haberim var bu arada.
Hayır yok.
Kameram gelmiyor. Kötü kamera. Anladınız?
Neden?
Yok görmüyor OBS. Bir de zaten bugün artık sistemi düzelttiğimiz için bu kameradan devam edeceğiz artık. Onu söyleyeyim yani.
Bir anda olmaz bu kadar Eraycan. Ortasını bulman lazım.
O zaman ben bugün bir şey vent atacağım bir aşağıdan bir deneyeyim bakayım olacak mı diye. Ok.
Ok.
Haydi bakalım. Haydi bak. Ya siktir git amına koyacağım senin ya. Allah Allah.
Bize
Dünyada zalimle ezerken.
Taş olmuş bu gördünüz değil mi?
Adam harbi taş olmuş ya. Eskiden mi güzeldi, eskiden mi güzeldik? Amlı Nurullah. Yani Amlı Nurullah.
Link atmış.
Ananı sikeyim. Amlı Nurullah chatte mi? Bakayım. Yok. Dün Mr. Beast vardı, onu görüyordum, o pezevengi görüyordum ya. VR ne zaman? VR şu.
Abi böyle biri seni takip etmiyor.
Ay yapma be. Aa kadın. Merhabalar. Telefon numarası.
<laughs>
Ne oldu amına koyayım videoya ya? Ya hacı şu ne olur edit programlarına bir 10 lira 20 lira falan verin de şu editleri güzel alın, gözünü seveyim ya. Edit bitmiş amına koyayım ya. Free sürümünden büyük ihtimalle 5 saniye falan dayandı ha.
Kartuş bitmiş.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Beni niye sevmedin?
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni.
Bu şey oraya bir alsana da hızlıca ya, adama bir edit programı alın amına koyayım. Yaptığı edite baksana.
Abi çok iyi editler.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Birincisi Barış burada mı?
100 bin lira.
Buradayım.
Barış sen niye yayın açmıyorsun? Bu bir.
Evet.
Tamam bu bir.
Tamam bir.
Tamam söyle.
Ha daha yayın unutuyorum ya birkaç gündür.
Vay be chat gördünüz değil mi işte basamak olarak kullandılar yine sizi. Ya.
Amına kodum sabah kadar okulasam yayın açarım orası bir çocuk. <laughs>
<laughs> İkincisi bu velet yayın açıyor mu?
Baran mı?
Evet.
O düzenli yayınlara başlayacak kanka yakında.
Yakında mı?
Ha, başlayacak başlayacak.
Tadilatta o tadilatta.
Hı hı.
Oldu ki sen kimden yayın açtın? Sen de kendi kanalından.
Tişört 100 TL. Bunu Türkiye'de aldım.
Tamamdır. Altındaki ne kadar?
3. Helal olsun. Sikim harbi ya ulan çok güzel. Bu mal niye atmadı bunu YouTube hala? Sohbete girmesi. Abi bak ikidir. Oğlum Ali biçimi nasıl dövüyordum ben burada? Siz onu gördünüz değil mi hızlıca? Millet tuttu amına koyayım, Ali biçimi dövüyordum.
Bırak bırak dönme ya.
Lan dedim yaşın başını almasın dedim Ali dedim bak Ali.
Ya
Abi bir zaman küfür etti kanka bana ya.
onu iyi dedim bu arada. Onu iyi dedim bu arada.
Harbi kanka oğlum bu çocuk bana benziyor ananı sikeyim ya.
O sen Ali dedin ya.
Evet orada bitti.
Orada bacaklarının titreyişini gördün mü sen Ali'nin?
Gördüm de işte yani büyüğüm diye bir şey yapmadım ha.
Neyse enti ya yapacak bir şey yok.
Vallahi inanılmaz ya.
Can I sleep in your bed tonight?
<laughs> Ya bu ne kanka, bu ne amına?
Eray kızsın ve yanında böyle uyanıyor erkek arkadaşın.
Lan bu bir tane yemek videoları çeken eleman vardı. Kiloluydu sonra zayıflayıp geri döndü ya. Emir ona benziyor lan şu an.
Can I?
<laughs> Manyak amına.
<laughs>
<laughs> Bana yine yemişsin lan dalgayı. Ulan Niyazi. Bu ne ya?
Yemin ederim ben minik edit görmeyi beklemiyordum.
İlk defa.
Bak yemin ederim size.
Kanka ilk kez minik edit görüyorum.
Ben de.
Yemin ederim beklemiyordum bunu. Tarihin ilk minik edit harbiden. <laughs> Eray Pop oldun. <laughs> Alacak alacak. Hızlıca Corolla değil mi? Kaç paraydı Corolla ya?
Abi
He.
Corolla zam geldi. Corolla'dan önce başka olay oldu ya.
Ne oldu yine amına koyayım ya?
Şey yazın ben çıkacağım da evden.
Nere?
İnşallah.
Nere çıkıyorsun?
Ayrı eve.
Şey mi? Pederi mi dövdün moruk? Ne oldu?
Abi yok ya. Kilitledim kapısını. Çıkamıyor evden de.
Allah Allah. Niye çıkıyorsun evden? Ne oldu amına koyayım?
Öyle ya şey yayınlar için ayrı ev.
Al işte ben bunu biliyorum ne olduğunu ya. Aileyle aralar açılacak işte ya.
O yüzden sana söylüyorum da şey. Sen şimdi bana televizyon mu alacaksın?
Ben niye alıyorum televizyon sana?
Hediye daha ama.
Ev hediyesi ne alacaksın? Ev hediyesi.
Hediye daha.
Niye?
Ne demek? Kardeşine ev hediyesi almıyor musun?
Oğlum bak ev satın alındığı zaman ev hediyesi alınır. Kiralık olunduğu zaman ev hediyesi alınmaz.
Abi ben Niyazi'ye halı aldım mesela.
Evet.
Ha, sen mal oğlum, sen malsın o zaman. Tamam lan, televizyon mu iki katı mı?
Niye arkadaşım? Yapma ya. Çalıştıra mı atacaksın?
Bak televizyon artı yanına kahve makinesi mi, televizyon mu sadece? Atayım yazı tura.
Ben kahve içmiyorum ki.
Tamam ne istiyorsun sen mesela yanına?
Televizyon ve şey airfry.
Robot süpürgesi.
Airfry. Tamam lan ama yazı tura atarım.
At.
Tamam.
At zaten dizi televizyonu yok.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Tura.
Salak yazı geldi.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Biz.
Of bu kumar sevdası ne olacak ya bizim ha?
Bitti abicim. Almıyorum hiçbir şey. Siktir git. Apokalipse.
Eray bana da tamam başla.
Yok apokalipse. Ya siktir git ya. Öyle bir şey yok ya.
Tamam, 500 TL, 500 TL, 500 TL.
Yok abicim yok.
Bir kere, bir kere.
Ben ifade vermek istemiyorum. Ben bundan vereceğim sadece ifade. Yok. Al.
Of ya.
<clears throat> Merhabalar efendim.
Çıkmıyorum ayrı ev o zaman.
<clears throat>
Merhabalar.
<laughs> Ben televizyon alacaksam almayacaksam çıkmıyor mu amına koyayım?
Çıkmıyorum abi, ben televizyon sana kilitlerim diye düşündüm ya.
Tamam lan ben sana şey alacağım. Bu otel odalarındaki <laughs> televizyon var ya, ondan alacağım ben sana.
Şey, o 30 ekran değil mi?
Sercan.
Kare böyle.
<laughs> Tamam ondan alacağım ben sana hızlıca. Tamam mı?
Eyvallah abi.
Eray bizim çömülükte tüplü televizyon var lan, onu yollayak mı?
Tamam. Teşekkür ederim.
Yok hayır, otel odasındaki şeyi alacağım. Ama sadece oteller için açık olan versiyonu var, onu alacağım amına koyayım. Hadi bakalım ne yapacağız.
Kullanmak
Gel
Allah'ım
yok.
Nasılsınız?
oturalım.
ya.
Bu ne?
İyiyim vallahi.
Buenos Aires kızımız Ahmet Türk'ü istiyor. Acaba baba YTB verecek mi? Full HD kız isteme 1080p.
Allah sağlık sıhhat veriyor, yaşıyoruz yavrum ya. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sağlığınıza duacı efendim.
Hayrola niye geldin bakalım?
Valla hayırlı bir iş için geldim ya. Eğer sizin de izniniz olursa.
Allah Allah, neymiş ki ne?
Valla bildiğiniz üzere Kızınızla ve <laughs> 3 senelik ilişkim
3 sene mi?
Yapıyor.
Evet, 3 senelik bir ilişkim var.
Ahmet harbiden bir şey söyleyeyim mi? Kadın olabilir bu arada yani. Yani o mimikler falan.
Cilve de yapıyor.
Çok iyi.
Allah Allah. Oğlum şöyle iğrenç iğrenç şeyler yapma yine ya. Bu ne?
Stare and then I relax all of the muscles on my face. So I go.
Niyazi Küçük bazen hocam. Vallahi. Eren sürpriz kişiyle bağlantısı. Bak yine Ebo'dan gidiyor. Baba siktirin gidin ya. Vallahi siktirin gidin ya.
Eray bir yukarıdaki bir çıksana bir yukarı. Şu çengi çalan dayı var ya az önce açtığınız sağ.
Kanka geçsene şurayı ya.
Gerçek mi hocam bu? Bu ne ya Adil?
Geç geç. Lan Photoshop beyler bu ne amına koyayım?
Bunun biz inanmıyoruz Photoshop olduğuna.
Kanka Photoshop.
<laughs>
Hacı. Baran Kuş. Bu ne lan? Baran'ın seks kostümü mü? Bu ne? Bu ne zaman giydi oğlum? Benim haberim yok böyle bir şeyden.
Şey Halloween zamanı.
Halloween ne?
Siz özenti misiniz lan? Halloween ne?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu adam harbi garip bir adam. <laughs> Attığı şeylere falan bak.
Ciddi atmış o postu.
Bu ne atıyor buraya?
Sekliyor işte her şeyi.
<laughs>
Oğlum rahatsız lan bu. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne amına koyayım ya? Daha ne var mesela burada?
Allah Allah. Çok değişik bir adam bu ya. Kanka benim eller ne böyle? <laughs> Oğlum bir dakika, fotoğrafta bir gariplik var amına koyayım. Bu ne?
Dolma parmak. İşte dolma parmak.
Lan hayır oğlum, bu ne amına? Ben böyle miyim ya beyler?
Nasıl?
Omuza bak ananı.
<laughs> Lan parmağı siktir edin. Barış Buran'ın kolları gibi olmuş. <laughs> Sen onun olmuş amına koyayım.
Dinozor kol.
Oğlum bir değişiklik var ya.
Abi. Abi önceki fotoğrafı açsana be.
Direkt.
Değil mi?
Diğeri.
Bu.
Kolun olduğu.
He.
Kolun olduğu. Left 4'teki Charger var ya, biliyor musun onun kolu?
Oğlum yok bu şop ya. Bunda bir şey var kanka, bu olamaz ya.
Eray yemin ederim buna benziyorsun. Arkada patlıyorum bak. Bir saattir. Attım.
Lan harbi benziyorum amına koyayım bir de ya. Kanka bu şop şop. Barış harbi şop bu. Kanka bu harbi şop. Yo ya bu, no, bu oğlum bu olamaz ya. Vallahi olamaz ya bu.
Eray bra.
Bu ne kanka?
Bu kim?
Kim bu?
Bu kim?
Bu kim lan harbiden?
O giydi.
Kanka kahve keyfi diye biri Ogi atmıştır bunu. Saçı da gözükmüyor.
Oğlum bu Drake mi lan bu? Lan bu Drake oğlum, Drake amına koyayım ya.
Ha.
Harbiden.
<laughs>
Tamam ben devamını biliyorum ya.
Yarrağını sallamıştı.
Ya bir insan hiçbir şey yakışmaz ya. Vallahi billahi inanılmaz ya.
TCB.
Lan var ya. Küçükken de karizmaymışım ya.
Ya siktir git kanka, şu tipine bak ya.
Nasıl neyim var ya?
Allah Allah. Ne diyor şey diyor bir de ya. Bu ne oğlum mesela?
Niyazi Küçük, sabah tam 9'da Kick platformunda yayına başlıyor. Gülüyor, oyun oynuyor, sohbet ediyor, sıradan bir yayıncı gibi. Ama gece saat 00 olduğunda bir anda ortadan kayboluyor. Ne bir veda, ne bir açıklama. Gün sona eriyor ve Niyazi de kayboluyor. Bu sadece bir yayın rutini diyebilirsiniz. Ama ya öyle değilse? Niyazi'nin aslında Milli İstihbarat Teşkilatı için çalıştığı söylense şaşırır mıydınız? Yayın yaptığı o masa sıradan bir yayıncı setup'ı mı?
Şaşırmayız. Değil.
Yoksa ülkenin en gizli operasyonlarının merkezi mi? Belki de bu masada sadece oyun değil, aynı zamanda devletin en gizli planları şekilleniyor.
Olabilir. Bence de.
Duvardaki eski saat belki de geçmişin sırlarını gösteriyor. Ekranın kenarındaki minik detaylar belki de hiç fark etmediğiniz gizli mesajlarla dolu. Yayın sırasında fark ettiniz mi? Kimi zaman fazlasıyla sakin, kimi zaman ise inanılmaz derecede dikkatli.
Doğru lan.
Sanki her hareketi bir planın parçası.
Her cümlesi, her bakışı bir anlam taşıyor. Masasında duran o kağıtlar, o notlar, belki de hepsi şifreli mesajlar. Bir
Doğru, bunun not defteri yakın zamanda çıktı. Bir de bu olaylardan 2 sene sonra çıktı bir de.
kelimeye, bir hareketine bakarak Niyazi'nin aklındaki her şeyi çözebilecek birileri var.
Tamam gelsin. Oğlum bir şey, ben harbiden bu adamın mitten olduğunu inanmaya başladım ha. Vallahi billahi.
Çok sıkıntı.
Ne? Kanka ben buna çok üzüldüm ya. Robota ne yapıyor piç kuruları ya? Niye böyle yapıyorsunuz oğlum ya?
Ayrılık çıktı
Oğlum gülme lan.
sevda falında, ümit çiçeklerim soldu.
Oğlum aldılar 3'e 1 yaptı, dövdürer lan robotu. Ayıp lan. Vallahi ayıp lan. Neyse 100 yıl sonra onlar bizi sikecek değil mi zaten? Bu ne abi?
Galibiyete de yaklaştı.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsana şu fotoğrafı.
Evet, izleyiciler de görmüş.
Ayıp hocam bu arada.
Galibiyet.
Vallahi ayıp ya.
O sana kurban olurum. Sen benim yüreğimsen, seni.
Devam abi. Barış sen nedense ben seni hep bu adamla bir bağdaştırıyorum. Sen bence ilerleyen zamanlarda bu adam gibi olacaksın ya. Böyle bir yerin olacak. Bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Oğlum bana açalım mı kıyafetçi? Ben çok istiyorum.
Vallahi ya bilmiyorum, olabilir. Bu ne zamandan ya? Çok iğrençleşmeye başladı artık ya. Vallahi billahi. Nerede oğlum bunlar? Vallahi çok iğrenç.
Şey şarkısına baktın mı?
Barış şunu bir daha açalım da.
Oy.
Ya bugün Ahmet abi bizi story'de ifşalamış amına koyayım. Yok işte burası önemli izlenme saati falan işte. Buradan Kicip'ten kazananlar paranın amına ke demiş. Ne diyorsun sen bu duruma Sayın Barış YTB?
Yani yayının başlarında bahsettim.
Mason mu diyorsun Jahrein?
Evet, Jahrein Mason tarikatından olduğu için şu anda seni bitirme planı yapıyorlar.
Öyle mi?
Chat'teki arkadaşlar kesinlikle bunlara düşmesinler.
Düşmesinler abi.
Jahrein'in söylediklerine itham neydi? Aldırmasınlar, aldırış etmesinler.
Ama biz Jahrein onaylı olarak haberleri alıyorduk.
Yakın zamanda Mason tarikatına girdi. Para için ruhunu sattığını söylüyorlar şeytana.
Yapar.
Sıkıntı.
Yapar Ahmet abi Yapar.
abi.
20 dolar adamların aklı gibi, eyvallah amcık gurmesi ne ya?
Eyvallah.
Sexy yeah.
20 dolar. Ya Osman sen ne yapıyorsun oğlum ya? Bu yine
دندن لي وطبل طب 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 لي طب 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 لي.
Bu kedinin olayı ne ya?
Oğlum bütün keşfetim benim bu kedi ya.
Harbi mi?
Full.
Kalbimi kırdın ilk de.
Don't be a pussy, eat one, eat one. Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day,
Sex day. Orgasm day.
Every day is national orgasm day. Are you
Çok iyi şarkı ya. Yemin ederim var ya. İnsanlar şu an farkında değil ama. Ha? Yani bunun yeni şeyi gelmemiş. Yeni haber çıkmamış hiç. Bir de bizim diğer Ero haberler falan ne yapıyor? Bunlara bakmıştık bu arada. Kanka sen niye bunu beni etiketledin? Gözünü seveyim ya. Beni niye etiketledin ya? Japon kanala baksana bir de. Ero Japon da vardı değil mi? Dur bakayım. Ero Japon mıydı? Kanka seks sayfaları çıkıyor ya. Ünlü yayıncı Bonosaurus salla kazanan 12 saatlik 1 GB Instagram'da paketini kazanmış. Güle güle kullanmasını temenni ederim. Evet. Böyle bir haber varmış bir de.
Sikimin ucu.
Vallahi. Bu da bilim insanlarının yaptıkları çalışmada hamburger ve çiğ köftenin insan halini görüntülemişler. Ben bu habere mesela çok okeyim mesela. 10 numara habercilik bu mesela. Ama geri kalanların bazıları hepsi yalan hocam. Yok Eray Can Özkenar Pensilvanya ziyareti falan diye bir tane haber atıyor pezevenk. Şuna bak. Ayıptır ya. Niyazi Küçük Arapçasıyla hava atmak için Eray Can Özkenar'a diyerek büyü yapmış. Ayıp etmiş. Kapattım. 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 Kapattım.
Kapat.